Neni ve arkadaşlarının doğa sevgisi. Neni sınıfta okumayı ve yazmayı söken ilk çocuk olmuştu. Arkadaşları ilk başta onun kitaplara olan merakını anlayamamışlardı. Fakat daha sonra onu kitap okurken görünce ne kadar eğlendiğini gözleriyle fark etmişlerdi. O yıl birinci sınıfta olan Neni ve arkadaşlarının tek görevi elbette sadece eğlenmek olmayacaktı. Neni okumayı sökmüştü. Şimdi sıra sınıf arkadaşlarındaydı. Öğretmenleri çocuklara okumaları için yepyeni kitaplar getirmişti. Ama bu kitapların içinde öyle bir tanesi vardı ki Neni kapağını görünce kitaba adeta vurulmuştu. Neni'nin ilgisini çeken kitabın adı Ağaç'tı. Bu güzel isimli kitabın kapak rengi fıstık yeşiliydi ve sayfalarının dokusu insanda kitaba dokunma isteği uyandırıyordu. O gün öğretmenleri Neni ve arkadaşlarına verdiği kitaplardan birini seçip yıl sonuna kadar bitirmelerini ve ondan sonra da kitabın özetini çıkartmalarını istedi. Neni kitabını çoktan seçmişti. O kitapta tabii ki yeşil kapaklı ağaç idi. Sınıf arkadaşları öğretmenlerinin verdiği bu zor ödevi nasıl yapacaklarını düşünürken Neni'nin gülen yüzünü fark ettiler. Neni, "Arkadaşlar, öğretmenimizin verdiği kitaplardan birini seçtim. İsterseniz hepimiz aynı kitabı seçelim. Sonra da birlikte aynı sayfaları okuyalım. Birbirimize anladıklarımızı anlatırız. Düşünün bir kere, oyun oynarken nasıl birlikte eğleniyorsak kitap okurken de bunu yapabiliriz." Bu fikir tüm çocukların hoşuna gitmişti. Bu sayede hem eğlenecekler, hem okumayı daha iyi öğrenecekler, hem de ödevlerini yardımlaşarak yapabileceklerdi. Öğretmenleri tüm çocukların aynı kitabı seçmesine şaşırmıştı. Ama öte yandan kitabın çok güzel şeyler öğrettiğini bildiği için çok sevinmişti. O gece tüm çocuklar güzel renkli ağaç kitabın ilk üç sayfasını okudu. Ertesi gün hepsinin yüzünde güller açıyordu. Kelimeleri birleştirip cümleyi anlamanın keyfine varan çocuklar artık Neni'yi çok daha iyi anlıyorlardı.
Günler hızla akıp geçiyor. Çocuklar her geçen gün biraz daha fazla okuyacaklarına dair birbirlerine söz verip evlerine dönüyorlardı. Neni arkadaşlarının da artık okumaktan kendisi kadar zevk aldıklarını görüp çok sevinmişti. O gece Neni güzel kitabını heyecanla okurken çok değişik bir bölümle karşılaştı. Kitapta şöyle yazıyordu. Ağaçlar fidanlardan meydana gelirler. Tıpkı bizler gibi onların da büyümek için beslenmeye ihtiyaçları vardır. Neni okuduğu cümleyi anlamlandırmaya çalıştı. Yani koskoca ağaçlar eskiden minicik fidanlar mıydı diye düşündü kendi kendine. Acaba kitabın devamında ne yazıyordu? Fidanı toprağa ilk defa ektikten sonra ona bir miktar su dökülmelidir. Büyüklerimiz bu verilen suya can suyu adını vermişlerdir. Neni kitabı okudukça yepyeni şeyler öğreniyordu. Fakat onu en etkileyecek kısmı henüz okumamıştı. Kitabın devamında minicik fidanlar yıllarca büyüyüp ağaç olmayı beklerler. Oysa insanların onların büyümek için hevesle beklediğinden çoğu zaman haberleri olmaz. Evler, binalar yapmak için onca çaba ile kendini büyüten ağacı acımadan kestikleri zamanlar olur. Oysa ağaçlar da tıpkı bizler gibi birer can taşırlar. Üstelik bununla birlikte Allah'ın izniyle insanlara da türlü türlü iyilikler yaparlar. Dünyadaki oksijen miktarını arttırırlar. Bu insanların daha temiz bir hava solumasını sağlar. Sonra ağaçlar meyve verir, bizlere gölge oluştururlar. Onların biz insanlardan bekledikleri çok basittir. O da ağaçları sevmemiz, onlara zarar vermememiz, kendi yetiştirdiğimiz ağaçları da gerektiği kadar sulamamızdır. Neni bu satırları okurken çok duygulanmıştı. Küçük kız için bu kitap artık ödev yapmak maksadından çoktan aşmıştı. Ertesi gün küçük Neni büyük bir heyecanla okuluna gitti. Hemen sınıfına girip arkadaşlarını buldu. Arkadaşları da tıpkı Neni gibi çok heyecanlıydı. Çünkü bir gece önce herkes aynı sayfaları okumuştu ve sınıftaki her çocuğun aklına aynı şeyler gelmişti. Ağaç büyütmek. O gün çocuklar kendi aralarında para topladılar. Bu parayla alabilecekleri kadar çok fidan alacaklardı. Fidanlar kendileriyle birlikte büyüyecekti. Çocuklar tüm bunları konuşurken birbirlerine söz verdiler. Ne olursa olsun bu fidanlara bakmayı ihmal etmeyecekler ve onlara zarar vermek isteyen kişiler olursa sonuna kadar güzel fidanları koruyacaklardı.
Hafta sonu geldiğinde sınıftaki tüm çocuklar anlaştıkları gibi belli bir yerde toplandılar. Sonra hep birlikte değişik fidanların satıldığı orman köyüne giden minibüse bindiler. Şarkılar ve eğlenceli sohbetler eşliğinde giden minibüs kısa zamanda orman köyüne ulaştı. Çocuklar etraflarına baktıklarında yeşillik ve doğadan başka bir şey görmediler. Burada şehrin kalabalık gri görüntüsünden eser yoktu. Bu güzel köy mis gibi kokuyordu. Nihayet fidanların satıldığı muhtarlığa ulaştılar. Köyün muhtarı çocukları çok güzel karşıladı. Muhtar, "Sizi tebrik ederim çocuklar. Bu yaşınızda ağaca, doğaya olan sevginiz büyüklere ders olmalı." Çocuklar fidanları da alıp köyün koruluğunun yolunu tuttular. Küçücük elleriyle fidanları tek tek toprağa dikmeye başlamışlardı. Her dikilen fidan çocukların kalbinde bir umut filizi gibiydi. O gün Neni ve arkadaşları orman köyünün korusunu, korusuna tam yüz tane fidan dikmişlerdi. Neni ve arkadaşları o hafta sonundan sonra bir yandan derslerine çalışmaya, bir yandan Ağaç adlı kitaplarını okumaya, bir yandan da fırsat buldukça orman köyünü ziyaret etmeye devam ettiler. Günler hızla geçip gitmişti. Artık yıl sonu gelmişti. Öğretmenleri çocuklardan okudukları kitabın özetini en kısa zamanda çıkarmalarını istiyordu. O akşam sınıftaki her çocuk okuduğu kitaptan öğrendiklerini sayfa sayfa yazarak ödevini tamamladı. Fakat kitabı ilk seçen ve diğer tüm çocukları okumaya teşvik eden Neni tek bir kelime bile yazamamıştı. Bunun sebebi kitabın ona öğrettiklerini, hissettirdiklerini kelimelerle ifade edemiyor olmasıydı. Yani bu kitap Neni için sadece bir kitap değildi. Bu kitap Neni için adeta doğaya açılan kapının altın renkli anahtarı gibi olmuştu. Ertesi gün öğretmen tüm çocukların ödev kağıtlarını öğretmenler masasının üzerine koymalarını istedi. Numarası okunan öğrenciler ödevini getirip öğretmenin masasına bıraktı. Sıra Neni'ye gelmişti. Neni adının okunmasıyla ayağa kalktı. Öğretmen, "Evet Neniciğim, ödevini buraya getirir misin?" Neni, "Öğretmenim, ben size ödevimi getiremem ama izin verin sizi ödevime, öğrendiklerime, hissettiğim güzel şeylere götüreyim." Arkadaşları Neni'nin ne yapmak istediğini anlamışlardı.
Bütün sınıf Neni'ye destek oldu. Hep birlikte öğretmenlerini kitabın gerçek özeti olan orman köyündeki koruluğa götürmeye ikna ettiler. Öğretmen Neni ve arkadaşlarının ısrarını kırmamıştı. Hep birlikte minibüse binip orman köyüne doğru yol aldılar. Orman köyüne vardıklarında öğrencileri onu elinden tutup köyün koruluğuna kadar getirdiler. Neni, "Öğretmenim, işte bizim ödevimiz burada. Okuduğumuz güzel kitabın özeti olarak size diktiğimiz fidanları göstermek istedik. Biz bu fidanlara onlar kocaman ağaç olana dek bakmaya söz verdik. Bu kitabın özeti bence budur." Öğretmen, "Hepinizi tebrik ederim çocuklar. Neni'nin de dediği gibi kitabın özünü çok iyi anlamışsınız. Hepiniz yaptığınız ödev için benden yıldızlı birer pek iyi aldınız." Çocuklar öğretmenlerinin takdirini kazandıkları için çok mutlu oldular. Sonra da Neni'ye onlara bu kitabı tavsiye ettiği, kitap okumayı kendilerine sevdirdiği ve dünyaya yüz tane küçük can daha kazandırmalarına vesile olduğu için teşekkür ettiler.